Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mayıs ayının kolektif enerji kartlarını yorumlayacağız. Bu açılım kalbine dokunan herkes için rehberlik olması niyetiyle yapıldı. Dilerseniz hadi hemen kartlarımıza geçelim. 4 tane kart seçtim ve her kartı seçmeden önce kolektif adına bazı sorular sordum. Birinci kartımızda Mayıs ayında kolektifin ana enerjisi ne olacak diye sorduğumda İmparator kartı geldi. İmparator kartı bize hayatımızda güçlü temeller atma, yapı kurma ve kendi liderliğimizi sahiplenme zamanı olduğunu söyler Mayıs ayına. Artık sorumluluk almak, sağlam adımlar atmak, hayatımızı daha düzenli ve net bir şekilde yönetmek için evrenden destek aldığımız bir dönem içerisindeyiz. Evren bizi destekliyor bu konuda. İçimizdeki lideri uyandırmak için çok güçlü bir döneme giriyoruz sevgili dostlar. Kolektifteki bu enerjiyi en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz diye sorduğumda ikinci kartımız Denge kartı geldi. Çok kıymetli bir karttır, çok sevdiğim bir karttır. Denge kartı bize Mayıs ayında ilerlerken sabrımızı korumamız ve iç dengemize özen göstermemiz gerektiğini hatırlatan bir karttır. Aceleden, aşırılıklardan uzak durmak, uyum içinde hareket etmek bize kapıları açacaktır der. Her adımda iç sesimizi dinlemek, dış dünyadaki olaylara da dengeyle yaklaşmamıza yardımcı olacaktır. Peki bize ilahi rehberlik ve destek nedir bu Mayıs ayında diye sorduğumda üçüncü kartımız Kupa Kraliçesi çıktı. Kupa Kraliçesi bize der ki bu ay Mayıs ayında sezgilerimiz, duygusal zekamız ve kalbimizin rehberliği en büyük desteğimiz olacak. Kendi hislerimizi onurlandırmak, başkalarının duygularına da hassasiyetle anlamak bize doğru yolu gösterecektir. Kalbimizin fısıltılarına kulak verirsek doğru seçimler yapabilir, doğru kararlar alabiliriz der Kupa Kraliçesi bize. Son bir kart çektim. Dördüncü kart Mayıs ayı için nelere dikkat etmemiz gerekiyor kolektif olarak diye sorduğumda Kupa Şövalyesi kartı geldi. Kupa Şövalyesi bize duygusal olarak çok yoğun bir ay olabileceğini gösterir.
Duygularımızın bizi sürüklemesine izin vermemenin, önce kalbimizin merkezinden kararlar almanın önemini hatırlatır. Özellikle ilişkiler ve gelen haberlerde hareket etmeden önce bir durup kalbimize danışmak ve sonra harekete geçmek bize dengeyi getirecektir. Mayıs ayının enerjisini özetlemem gerekirse, Mayıs ayı iç liderliğimizi sahiplenip sabırla ve kalp rehberliğiyle ilerlememiz gereken çok güçlü bir zaman olacağını bize ifade ediyor. Hem duygusal hem de zihinsel dengemizi korumak, hayatımızı istediğimiz gibi yeniden inşa etmemizi sağlayacaktır. Benim Mayıs ayı için söyleyebileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kalbiniz rehberiniz olsun. Sevgiyle kalın.